Sıfırdan ileri seviye İngilizce eğitim serimizin bir sonraki dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu derste adjectives yani sıfatlar konusuna değineceğiz. Herkes hazırsa dersimize başlayalım. Adjectives yani sıfatlar İngilizce'de isimleri niteleyen kelimelerdir. Hemen bir örneğe bakalım. Pencil, kurşun kalem, noun yani ismimiz. New pencil dediğimizde new, yeni, buradaki adjective'imiz yani sıfatımız oluyor. Görmüş olduğumuz gibi pencil kelimesine bir nitelik kazandırıyor. İngilizce'de sıfatların cümledeki konumları her zaman aynı olmaz. Değişkenlik gösterebilir. Şimdi biz örnekler üzerinden farklı kullanım şekillerine bakacağız. Mesela adjective noun yani sıfat isim sıralamasına bakalım. Old car dediğimizde eski araba demiş oluyoruz. Sıfatımız isimden hemen önce gelerek onu nitelemiş oluyor. Farklı bir kullanım türü ise to be adjective şeklindedir. Mesela John is tall yani John uzun boyludur. John buradaki subject'imiz yani öznemiz, is ise to be'nin bir çekimi, tall'sa cümlenin sonuna gelmiş cümledeki sıfatımız. Şimdi bu kullanım türlerini cümleler üzerinden görelim. Mesela his house is big. Onun evi büyük. Onun evi nasıl? Büyük. Big buradaki sıfatımız is'den hemen sonra geldi. Yani isme sorduğumuz nasıl sorusuna sıfatla cevap verdik. My room is small. Benim odam küçük. Small yani küçük. Buradaki sıfatımız is'den hemen sonra geldi. Benim odam nasıl? Küçük. Uncle Jack is old. He is 77 years old. Jack amca yaşlı. O 77 yaşında. Burada da old yani sıfatımız is'den hemen sonra geldi. Susan is not young. She is 89 years old. Susan genç değil. O 89 yaşında. Evet, olumsuz bir cümle örneği görüyoruz. Is'den sonra not getirdiğimizde olumsuz bir cümle oluyordu. Hemen sonrasında da sıfat getirirsek cümlemizi sorunsuz bir şekilde kurmuş oluyoruz. The weather is bad today. It is rainy and cold. Hava bugün kötü, yağmurlu ve soğuk. It is şeklinde kullanmamızın sebebi de zaten weather'dan bahsettiğimiz belli olduğu için kısa bir şekilde it zamirini kullanabiliyoruz. Bad sıfatı is'den hemen sonra geldi. Aynı şey rainy için de geçerli. Rainy'den sonra bir sıfat daha kullandığımız için araya ve bağlacını yani and'i kullandık. My girlfriend is beautiful. Kız arkadaşım güzeldir diyoruz burada da. Subject'i niteliyoruz. Hangi kelimeyle niteliyoruz? Beautiful. Kız arkadaşım nasıldır? Güzeldir. Şimdi bir de adjective noun yani sıfat isim sıralamasından örnekler görelim. This is an expensive car. Bu pahalı bir araba. Bu nasıl bir araba? Pahalı bir araba. Expensive ismimizden hemen önce geldi. This is a cheap computer. Bu ucuz bir bilgisayar. Bu nasıl bir bilgisayar dediğimizde cevabı cheap yani sıfatımızla alıyoruz.
These are difficult questions. Bunlar zor sorular. Difficult buradaki adjective'imiz. Questions'a ismimiz. Difficult isimden hemen önce geldi. This is an easy game. Bu kolay bir oyun. Oyunu niteliyoruz burada da. Oyun buradaki ismimiz. Neyle niteliyoruz? Sıfatımız olan easy ile, yani kolay bir oyun. That is a new t-shirt. O ya da şu yeni bir tişörttür diyoruz burada da. Tişörtün niteliğinden bahsediyoruz. New tişörtten hemen önce geldi. She is a good basketball player. O iyi bir basketbolcu. Basketball player buradaki ismimiz. Nasıl bir basketbolcu? İyi bir basketbolcu. Bunun cevabını da good'la aldık. Sıfatlar iki şekilde de kullanılabilirler. Mesela she's fun da diyebiliriz. She's a fun person da diyebiliriz. O eğlenceli de diyebiliriz. O eğlenceli bir kişidir de diyebiliriz. Yani illaki tek bir sıralama şeklinde kullanılacak diye bir şey yok. Hatta şu ana kadar bahsettiğimiz ve daha bahsedeceğimiz olan sıfatları iki farklı kullanım şekliyle de kullanabiliriz. O zaman örneklerimizle devam edelim. The red fish is different. Kırmızı balık farklı. Different adjective'imiz is'den hemen sonra geldi. Sam is a thin man. Sam zayıf bir adamdır. Nasıl bir adamdır? Thin yani zayıf bir adamdır. Are you hungry? Aç mısın? You ve are'ın yerini değiştirdiğimizde soru yapabiliyorduk. Hungry yani sıfatımızsa cümlenin sonuna gelmiş. Lisa is not sad. She is happy. Lisa üzgün değil, o mutlu. İki tane sıfat görüyoruz burada da. Bir cümlede olumsuz, bir cümlede olumlu anlamlarda. İkisi de to be'den hemen sonra gelmiş. My cat is lazy. Benim kedim tembel. Kedimin nasıl olduğunun cevabını yine sıfatla aldık. Giraffes are tall animals. Zürafalar uzun hayvanlardır. Nasıl hayvanlardır? Uzun hayvanlardır. My sister is a short girl. Kız kardeşim kısa bir kızdır. Nasıl bir kızdır? Kısa bir kızdır. The battery is low. Batarya düşük. Burada da adjective'imiz olan low is'den hemen sonra gelmiş. Those are clean houses. Şunlar ya da onlar temiz evler. Houses buradaki ismimiz ve ona nitelik kazandıran adjective'imiz olan clean kelimesi. This is a dirty bathroom. Bu kirli bir tuvalet. Bathroom buradaki ismimiz ve onu dirty adjective ile niteliyoruz. This is an important lesson. Bu önemli bir ders. Lesson buradaki ismimiz, nasıl bir ders? Important yani önemli bir ders. Cheetahs are fast animals yani çitalar hızlı hayvanlardır. Nasıl hayvanlardır? Hızlı hayvanlardır. Fast buradaki adjective'imiz. Snails are slow animals. Salyangozlar yavaş hayvanlardır. Nasıl hayvanlardır? Slow yani yavaş hayvanlardır. Tom is a shy boy. Tom utangaç bir çocuktur. Nasıl bir çocuktur? Shy yani utangaç bir çocuktur.
The weather is hot in Brazil. Brezilya'da hava sıcaktır. Burada da hot adjective'i ismimize nitelik kazandırmış. The sea is nice here. Burada deniz güzeldir. Nasıldır? Güzeldir. Yani nice buradaki adjective'imiz. Şimdi bir alıştırmayla devam edelim. Unscramble the adjectives. Yazılış olarak karışık bir şekilde verilmiş sıfatları biz burada düzenli bir hale getireceğiz. Videoyu burada bir dakika durduralım. Daha sonrasında cevaplara bakalım. İlk cevabımız big olacaktı. İkinci cevabımız old. Üçüncü cevabımız low. Dördüncü cevabımız slow. Beşinci cevabımız cheap. Altıncı cevabımız hungry. Bir sonraki cevabımız different ve son cevabımız difficult olacaktı. Şimdi colors yani renklerle devam edelim. Bildiğiniz gibi renkler de sıfatlar. Okunuşlarına bakalım, benden sonra tekrar edin. Black, siyah, blue, mavi, brown, kahverengi, green, yeşil, gray, gri, orange, turuncu, pink, pembe, purple, mor, red, kırmızı, white, beyaz, son olarak yellow, sarı. Demonstrative adjectives yani işaret sıfatları. İşaret sıfatları isimlerden önce gelerek onları nitelerler. Tek başlarına kullanılamazlar. Neymiş bunlar? This, that, these, those. Bunların işaret zamiri hallerini görmüştük daha önceden. Bu sefer sıfat hallerine bakacağız. İşaret sıfatları isme sorulan hangi sorusunun cevabını verir bize. Mesela this mobile phone is old. Bu cep telefonu eski. This buradaki işaret sıfatımız, mobile phone'sa ismimiz. Hangi cep telefonu? Bu cep telefonu. Yani hangi mobile phone? This mobile phone. This man is rich. Bu adam zengin. This buradaki işaret sıfatımız, man ismimiz. That mountain is high. O dağ yüksek. That buradaki işaret sıfatımız, mountain'sa ismimiz. That man is poor. O adam yoksul. That buradaki işaret sıfatımız, man ise ismimiz. Hangi adam? That man. These cars are red. Bu arabalar kırmızı. These buradaki işaret sıfatımızken cars ismimiz. These guitars are great. Bu gitarlar harika. Guitars buradaki ismimiz. These işaret sıfatımız. Those lemons are yellow. O limonlar sarı. Those buradaki işaret sıfatımız. Çünkü hangi limonlar dediğimizde bize cevabı those kelimesi veriyor. Son olarak those movies are awful. O filmler berbat. Those yine işaret sıfatımız. Movies ise ismimiz.
İngilizce'de sıfatlar tekil çoğul durumundan etkilenmezler. Yani these balloons are big diyemeyiz ama these balloons are big diyebiliriz. İsimlere s takısı getirdiğimizde çoğul anlamı kazandırıyorduk ama bunu asla sıfatlar için uygulamıyoruz. Sayı sıfatları bütün sıfatların önüne gelir. A, an tanımlıklarını daha önceden görmüştük. Bunlar isimlerden önce gelse de tek başına bulunan sıfatlardan önce kullanılamaz. Sıfat tamlaması olursa kullanılabilir. Bir örneğe bakalım. This is a big diyemem kesinlikle. Çünkü big buradaki sıfatım ve tek başına bulunuyor. Yani bir büyük diyemem. This is a big house diyebilirim. Yani bu büyük bir ev. Bu cümlede sıfattan sonra isim kullandığımız için öncesinde a tanımlığını getirebildik. Özetle bir büyük diyemeyiz, bir büyük ev diyebiliriz. Complete the sentences. Cümleleri tamamlayacağız. Aşağıda olumlu ve olumsuz cümleler var. Olumlu cümlelerdeki sıfatlara dikkat ederek olumsuz cümleleri tamamlamaya çalışacağız. Videomuzu burada bir dakika durduralım. Daha sonrasında cevaplara bakalım. İlk cevabımıza bakalım. Richard is young. He is not old. Richard genç, yaşlı değil. My room is small. It isn't big. Odam küçük, büyük değil. This car is expensive. It is not cheap. Bu araba pahalı, ucuz değil. These questions are difficult. They are not easy. Bu sorular zor, kolay değiller. Snails are slow animals. They are not fast. Salyangozlar yavaş hayvanlardır, hızlı değillerdir. Son bir alıştırmamıza bakalım. Correct the sentences below. Aşağıdaki cümlelerin hepsi hatalı. Bu cümlelere dikkatli bir şekilde bakıp doğru hallerini yazalım. Videoyu burada 2 dakika durduralım. Daha sonrasında cevaplara bakalım. İlk cevabımıza bakalım. My teacher is a nice. Bu cümle neden yanlış? Çünkü tek başına bulunan sıfattan önce a tanımlığımızı getirmiyorduk. Doğru hali my teacher is nice. Öğretmenim iyidir. These books are big. Sıfatlar tekil çoğul durumundan etkilenmediği için s takısı getirmememiz gerekiyordu. Doğru hali these books are big. Yani bu kitaplar büyük. Üçüncü cevabımız my father is young. He is 78 years old. Yani babam genç, o 78 yaşında. Ama burada ters bir şey var. Doğru hali my father is old. Babam yaşlı. He is 78 years old. O 78 yaşında olacaktı. Bir sonraki cümlemiz he is nice a teacher. Burada sıralamada bir yanlışlık var. A article'ımızı sıfat tamlamasından önce getirmemiz gerekiyordu. Yani he is a nice teacher dememiz gerekiyordu. Anlamı ise o iyi bir öğretmendir. They is car expensive. They çoğul bir durumu belirttiği için kendisinden sonra are gelmesi gerekiyordu. Expensive bir sıfat, sonunda s takısı olmaması gerekiyordu. Doğru hali they are expensive cars. Yani onlar pahalı arabalar.
Bugünkü dersimizde common adjective'ler yani yaygın sıfatlardan bahsettik. Şimdi bunları bir kere daha tekrar edelim. Benden sonra mutlaka telaffuz edin ve bunları not alın. Good, bad, old, young, beautiful, big, small, expensive, cheap, different, fun, tall, short, high, low, clean, dirty, important, fast, slow, great, awful, rich, poor, shy, cold, hot, rainy, nice, thin, hungry, sad, difficult, happy, easy, new, lazy. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlardan belirtin. Bir sonraki derse kadar hepiniz hoşça kalın.